İlayda, niye sabırsızlanıyorsun anneciğim? Bir merhaba arkadaşlar de. Hayır, daha olmadı. Abiyle beraber koşacaksınız, tamam mı? Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bakalım ne olacak? Hayır, hayır İlayda bekle. İlayda bekle kızım, sabırsızlanma, bekle. Ayşem çabuk İlayda, tutamıyoruz. İlayda tutamıyoruz. Hayır, koş, koşun, koşun. İlayda, İlkkan nerede olabilir acaba? Ben de nerede olduğunu bilmiyorum çocuklar. Buldun mu? Bir tane bulmuş İlkkan. Oley! Hangi renk buldunuz bakabilir miyim? İlkkan mor, İlayda kırmızı.
Altını buldum.
Altın rengi, sarı rengini buldu.
Yellow.
Purple, yellow İlkkan'da. İlayda da red. Hadi bakalım nasıl heyecanla arıyorlar. İlayda sen daha bir tane buldun kızım. Nerede bu? Ne oldu anneciğim? Mor buldun ya zaten aşkım. Mor buldun, kahverengi.
Size ama güvenliği göremedim.
Kahverengi buldu.
Peki bu ne anlama geliyor? Hala orada mıydı? Dışarıdaki manzarayı mı seyrediyordu?
Ara anneciğim, ara.
Buldum, para buldum.
Bozuk para mı buldun? Çok şanslısın. Aa, İlayda bir tane daha buldu. Pembe.
Gittikçe fazla gördüm ve bu görüntü benim aklımı da etkiliyordu. Ve kendime olumsuz düşünceler
Aa, başka nerede olabilir? İlkkan ne yapıyorsun annem? Camların önüne koymamıştır baban. Bulamıyorsunuz değil mi?
Sen görüyor musun?
Ben de göremiyorum. Bakıyorum, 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 bulamıyorum.
Ben merak ediyorum.
Bayağı vardı ya İlkkan.
Bu güvenlik görevlisiyle bu telsizde neler oluyor tam başına?
Dur dikkat et, kafanı vurma.
Yoksa benimle oyun mu oynuyor?
Arayış içindeyiz.
Benimle kabul ettiğim sonra da gelecek mi?
Alabilir mi? Çekil alayım ben oradan. Ne zaman buldun? Mavi turuncuyu bulmuşsun. Oradan mı buldun? Mavi ile turuncu bulmuş. İlkkan biz bunu ararken al kahverengini buldum. Bitti herhalde çocuklar. Bir dakika, bir dakika, kaç tane? İlkkan, İlkkan. Anneciğim İlayda'nınkini verir misin? Ağlatma annem. İlkkan sen kaç tane buldun? 3 tane sen buldun. İlkkan herhalde bu kadar anneciğim ya. Bitmiş. Babanız bitti diyor. Oturun. Açmayacaksınız. Bekliyoruz. Bakacağız renklerine. Bakalım bir. Bir bakabilir miyim renklere? Mavi.
Bir daha sakla.
İlkkan sen karıştırma annem.
Hayır.
Mavi.
Hayır, o da benim.
Mor. Kahverengi. Sarı. Kahverengi. Çok güzel yumurtalar. Seninkine bakayım şimdi bir de. Turuncu, pembe, kırmızı, mavi de İlayda'nın. Tamam, bir daha oynayalım. Hadi hoşça kalın.
Ben uyuyacağım.
Hadi bir daha oynayalım. Hoşça kalın. Bay bay. Sen de sıra. Hadi sen sakla.